Merhaba arkadaşlar. HTML derslerinin birincisine başlayabiliriz. Giriş seviyesi, başlangıç seviyesi. Öncelikle HTML işaretleme dilinin genel yapısı üzerine birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra Visual Studio kodu açıp ilk web sayfamızı burada tasarlayacağız. Şimdi olabilecek en basit haliyle HTML etiketleme sistemindeki yazılış biçimi genelleyecek olursak 3 aşağı 5 yukarı böyledir. Bir etiketle başlar ve bazı istisnalar dışında o etiket kapatılır. Kapanışta bir tane slash ile birlikte kapatılır ve bu iki etiket arasına bir içerik yerleştirilir. Bu içerik metin olabilir, görsel olabilir, linkler olabilir gibi. Tabii onun dışında görüntülenemeyecek içerikler de olabilir. Örneğin stil ya da script dili gibi. En başlangıç seviyesindeki en önemli etiketimiz elbette HTML. Yani iki HTML etiketi arasında bir içerik durur ki bu bütün web siteleri için HTML şeklinde yazılmış bütün web siteleri için geçerlidir bu. Ancak tabii bundan ibaret değil. Bunun içerisinde olmazsa olmaz iki özel etiket var. Bunlar da head ve body, kafa ve beden biçimindeki iki etiket. Gördüğünüz gibi burada bütün diğer etiketler HTML içerisine yerleştirilir. Elbette head kısmı da ve body kısmı da kendi içeriklerine sahip olurlar. Burada bir de en tepede uygulamada göreceğiz zaten bunu. Doctype diye bir özel bir etiketimiz var. Bu bize açılan browser'da ne tür bir doküman biçimi olduğunu söylememizi sağlıyor ki browser'da buna göre davranıyor diyeyim basitçe. Şimdi head etiketinde ne olur? Body etiketinde ne olur? Şöyle basit bir örnek göstereyim. Kafa etiketinde, head etiketinde olmazsa olmaz mesela bir title vardır. Title ile gördüğünüz gibi başlıyor ve onunla kapanıyor. İkisinin arasında da web sitenin adı. Daha doğrusu o sayfanın adı. Mesela ben burada örnek olarak benim sitem yazdım. Burası ana sayfa şeklinde bir adı olabilir. Ya da işte blog biçiminde bir adı olabilir. Sayfanın ismi bu. Title etiketi başlık demek zaten. Aynı zamanda head etiketinde Meta etiketleri olur. Meta etiketi gördüğünüz gibi biraz farklı. Diğerlerinden hani açılıyor meta, ondan sonra bir meta kapanışı yapmıyor. Çünkü buna ihtiyaç duymuyor. Bu biraz özel bir etiket. Ben sadece çok yaygın olarak kullanılan o karakter seti UTF-8'i aldım. Bu başka bir şey de olabilir. ASCII de olabilir. Bu karakter seti denilen şey yani bilgisayarların hangi karakterleri kullanacağına dair bir setlerden bir tanesi UTF-8, ASCII vesaire falan da olabilir. Ama bu UTF-8 kullanılıyor uzun zamandır. Burada mesela meta etiketleri içerisinde örneğin bu sayfa bir sosyal medya, Twitter olabilir, Facebook olabilir. Orada paylaşıldığında ne tür bir şekilde görüneceğine dair bir meta etiketi de olabilir örneğin yaygın kullanılan. Buraya head içerisine script etiketleri ve stiller de kullanılabiliyor. İlerleyen derslerde göreceğiz zaten bunu. Body kısmında ise, beden kısmında ise sayfada görünecek olan her şey bulunuyor. Mesela ben bu çok basit örnekte bir tane ana sayfa link, bir tane başlık ve bir tane de paragraf yerleştirdim. Gördüğünüz gibi bunlar A ile açılıyor. Href'te bir yani farklılık var, ufak bir farklılık. İçeri bir şey yerleşmiş H1 ve P'den farklı olarak ve A ile kapanıyor. H1 ile başlayıp H1 ile kapanmış ve içerisinde bir metin var. Lorem metni. Bu bir başlık demek. Bu üçüncüsü ise P, lorem, bir lorem metni daha uzun, çok daha uzun da olabilir tabii ki. Bir paragraf var. Yani bu sayfayı bu şekilde yazıp görüntülediğimiz zaman başlığı benim sitem olacak, ana sayfa şeklinde bir metin ve o metin bir link metni olacak. H1 de lorem adında bir başlığı ve lorem ipsum 4 kelimelik bir paragraf görüntülenecek diyebilirim. Şimdi Visual Studio'ya geçebiliriz. Visual Studio Code kurulduğu zaman ilk başta böyle bir arayüzle başlıyoruz ve başlangıç ayarları bunlar tabii ki. Mesela işte nasıl görünecek, açık, koyu veya daha koyu, bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Burada işte senkronizasyonlarla ilgili olabilir. Diğer diller için bir geliştirim bir şeyler yazıyor. Şimdilik bu kısmı geçelim. Zaten bunu içeride Kullandıkça özelleştirebileceğimizi zaten hepimiz biliyoruz. Mark done, tamam diyelim buna. Şimdi burada bir tane doğru başlangıç, bence doğru başlangıç bir tane klasör açmak. Ki bu klasörü Visual Studio'nun Explorer denilen bölümünde görmek. Biz burada bir klasör açacağız ama ondan önce bu klasörü açmadan önce bir klasör oluşturalım. Bildiğiniz bir klasör oluşturma işlemi ve onu burada açalım. Ben burada belgelerin içerisine HTML dersleri adında bir tane boş klasör oluşturdum. Şimdi Visual Studio Code'a geri döneyim ve bu klasörü bu program içerisinde açayım. HTML derslerini açtım. Bu klasörü seçtim. Ve bu soruyu soracak. Yazarlara güveniyor musunuz? Trust Authors diyor. Evet, buradaki yazarlara güveniyorum. Tabii paylaşılan bir klasör olabileceği için güvenlik amacıyla soruyor bunu. Şimdi buradan ben yeni bir dosya oluşturacağım. Burada da yapabilirim yeni dosyayı. Yeni dosyayı oluşturduğumda ilk sayfam diyeyim ben buna. .html. Bu uzantıyı yazmak önemli. Çünkü Visual Studio Code bunu bir, evet bu benim yeni sayfam HTML uzantılı bir sayfa şeklinde tanıması gerekiyor. Şurada HTML'in yazması önemli. Dil modunun böyle olması önemli. Çünkü otomatik tamamlamalarda özellikle çok işe yarayacak. Bakalım bu sayfam gelmiş mi? Evet, ilk sayfam bir tane HTML dokümanı olarak görünüyor. Şimdi ben burada önemli bir kısa yolumuz var. Eğer ünlem tab tuşuna basarsam, ünlem ve tab tuşuna basarsam HTML sayfalarında olmazsa olmaz olan temel kodlar gelecek. Burada yani biraz önce gördüğümüz gibi bazı ufak farklılıklar var. Mesela lang en yazıyor. Yani dil İngilizce yazıyor. Charset var burada. Meta, bunların ne olduğuna değineceğiz. Mesela width device width denilen şey, bunu responsive denen farklı ekran boyutlarında da doğru görünmesini sağlayan bir özellik ekliyor. Başlık, head kısmı, body kısmı doğal olarak boş. Şimdi burada istediğimiz gibi ben burada doküman, işte daha önce öyle yazmıştım zaten. İlk sayfam dersem eğer başlığın İlk sayfam olacaktır. Bunu kaydettiğim zaman, hadi açayım. Hiçbir şey görüntüleyememem gerekiyor. Tek bir farkı var. Başlığım ilk sayfam olarak değişti. Bu dursun. Açık olarak dursun. Şimdi body kısmına gelelim. Etiketleme dilidir HTML. Hep diyoruz bunu. Etiketleme dili derken en çok kullanılan temel etiketler nelerdir? Onlara bakalım önce. Slide'da gösterdiğim A idi. A bir link etiketi. Yazayım. A yazayım ve tab'a basayım. Gördüğünüz gibi burada tab tuşu çok önemli. Href diye bir şey yazdı. Örneğimde benim boştu. Çünkü link göndereceğim bir sayfa yok burada. Ama ben buraya mesela HTTPS örneğin youtube.com yazarsam doğrudan YouTube'a bir link gönderilecek. Şuraya ise orada ana sayfa yazıyordu. Ben de aynı şeyi yazayım. Bir tane link. Ama burası şimdilik boş, çalışmayacak diye düşünüyorum yani bunu. Devam edeyim. Örnekte gösterdiğim şeyi aynen yazacağım. H'ye basarsam eğer gördüğünüz gibi burada 1'den 6'ya kadar numaralar var. Bu birinci başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık demek. En büyük birinci başlık. Yavaş yavaş küçülüyor font büyüklüğü olarak. 1'den 6'ya kadar başlıklar sıralanıyor. Tab'a bastığım zaman H1, H1 oldu. Buraya lorem yazmıştım. Bunu neden yazdığımı bir sebebi var işte. Hani lorem ipsum metinleri çok kullanılır. Bir tane de paragraf görünüyordu değil mi burada? P yazdım. Çok kullanılıyor tabii ki. P yazıp tab'a basarsam otomatik olarak tamamlıyor. Visual Studio Code'un burada şöyle bir güzel özelliği var. Örneğin ben buraya metin yazacağım ama tasarımdayım o esnada ve ne yazacağım belli değil. Ama bir şey yazmam gerekiyor. Örneğin 50 kelimelik bir metin yazmam lazım. Ona tasarımcılar iyi bilir. Lorem ipsum metni vardır. Bunu ben buraya 50 kelimelik yapıştıracağım. Buraya yerleştireceğim. Hızlıca lorem 50 dersem ve tab'a basarsam yatayda 50 kelimelik bir lorem ipsum metni oluşmuş oldu. Nereye gitti diye korkmayın. Sağa gitti. O yüzden diğer metinleri görmedik. 50 kelimelik 100 yazarsam 100 kelimelik çıkacaktır. Ne kadar istersek. Şimdi ben bunu kaydedeyim. Sayfama geri döneyim ve sayfamı yenileyeyim. Gördüğünüz gibi tepede ana sayfa, altta bir lorem kelimesi ve lorem ipsum metni oluşmuş olacak.